Eliniz kayaya sıkışsa keser miydiniz? Gelin sizi bir adamın ikilem arasında elini kesmek zorunda kaldığı olaya götüreyim. Bir adam bir kanyon bulur. Kanyona girerken elini sıkıştırır. Ve 5 gün uğraştıktan sonra elini kurtaramaz. En sonunda bir karar vermek zorunda. Çünkü elini hissedemez. Elindeki fonksiyonları yavaş yavaş yitirmeye başlar. Ya ölecek ya elini kesecek. Tek bir ihtimali vardı. Elini kesmek zorundaydı. Ya da ölecekti orada. Elini bir pense ve kesici alette keser ve oradan kurtulur. 10 kilometre yürüdükten sonra bir kasabaya ulaşır ve hayatını kurtarır. Peki siz olsaydınız elinizi keser miydiniz?
Put it da da down, da da down. Make me say, you the one I like, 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 like. Come put your body on.